Arkadaşlar merhaba. Şimdi bu biraz duruksayan bir video olacak. Belirli yerlerde beklemeye alacağım. Burada kaldığım yere çok yakın bir yerdeyim. Buradayım şu an, takıldığım yer burası. Burada Osman diye bir arkadaşım oluştu. Git gel git gel yapa yapa her gün bir iki çayını içiyorum. Teşviki mesai yapa yapa. Burası Celal Bayar Caddesi'ymiş arkadaşlar. Buraya çok yakın tuttuğum yer. Şimdi bu çekim öncesinde videoyu çekmeye başlamadan önce Atakan'la konuştuk. Hep söylüyorum sağ olsun, hani buraya gelmemde ön ayak oldu, yardımcı oldu. O da bu bir türlü ben sağlıklı hani kalıcı uzun vadede bir yer bulamadım diye o da üzülüyor, kuruyor, kafasına takılıyor da. Artık arkadaşlar benim de yaş belli. Yaş olmuş 50. Kimse halı serip beni karşılamayacak. Onun için şöyle yapayım. O da görünmek istemiyor olabilir şimdilik. Bizim de imkanlarımız böyle. Biraz böyle sallanan bir video olacak. İnşallah sesim sizlere net gelir. Çünkü biraz amatör bir çekim olacak bu. Ya siz beni her halimle biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi Nuri, sana buradan selam söylemeden olmaz. Cankuş, eskeza. Geçenlerde çok böyle eski defterleri kurcaladım, karıştırdım. Yine sevdiğim bir kardeşimle irtibata geçmiştim. Bayağıdır biz birbirimizden irtibatlaşamamıştık. Şimdi ismini zikretmeyeceğim ama abi dedi, o dedi, o zaman dedi benim de dedi kafam iyiydi dedi. Ben de dedi sana dedi atar yaptım. Sen zaten altta kalmadın. Biz birbirimizi kırmışız. Dur. Servis minibüsü mü yürüyen kolum mu bu? Ne bu böyle ya? Hı.
Tesisatı koymuş. Neyse bu kardeşimin ismini söylemeyeceğim. Onunla biraz yazışmamız lazım. Önce biz bir eteğimizdeki taşları dökelim. Sevdiğim bir kardeşimdir. Yine onun irtibatı kopartmayacağım ama dur bir dakika beklemeye alayım da. Ya da beklemeye almayayım ya. Sana çok külfet olmazsa ıslatsana bizi. Ya da beni. Boş oturmayı hiç sevmem. Çay oldum mu içerim. Böyle demleme çay var. Çay içiyorum. Zaten bir şeyler aldım. Gittiğim zaman işte çorba yapacağım. Makarna vardı biraz. Ona da bir haşlarım. Bugün öyle geçeriz Allah'ın izniyle. Zaten bu videoyu hangi zamanda paylaşırım bilmiyorum ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Birkaç saate de zaten anamla görüşeceğim. Anamı arayacağım zaten. Çok da dur kalk yapacağım ama demin iki tane video sildim arkadaşlar. Yanlış düğmeye bastım diye. Bilmiyorum aklımdakilerin hepsini konuşabildim mi konuşamadım mı ama böyle olunca da nasıl çekeyim burayı? Aslında bir ayağa kalkayım. Bu nasıl bir cadde? Aslında Bursalı olanlar burayı bilir. Bayağı uzun bir cadde. Demin dolana dolana bu caddenin diğer başından bir baktım kendimi buldum. Aa dedim nereye kadar inmişim. Hatta bir dakika şöyle yapayım. Ben ayağa kalkayım bakın tam. Dur şuradan göstereyim size. Bakayım buradan görünüyor mu? Şurada bir tane en uçtaki binanın arkasında aslında Uludağ gözüküyordu arkadaşlar. Tabii buradan onu göstermem zor. Şurası şöyle bir cadde işte upuzun. Bu tarafa da döndüğünüz zaman şu caddede binaların bitiminde de şey var. Kent meydanı işte. Dedim ya kent meydanına yakın bir yerde buldum ben. Daha merkezi her yere ulaşım var. Bir dakika beklemeye alayım. Evet devam edeyim. Bir yudum çay alayım. Yani bulunduğum yerde de arkadaşlar böyle bir imkanım var da şey yani. Bizimki orada sallama çay oluyor. Burada demleme oldu mu demlemenin bir yeri bir başka.
Yalnız ileride bugün yine birkaç sokak dolandım. Şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Artık geçen biz buradaki Çayocağı'ndaki arkadaşımla da konuştuk. Esnafın çoğusu da oturuyor. Hemfikirsin değil mi?
Evet.
Esnaf da oturuyor. Yani iş yok.
Piyasalar bozuk.
Piyasanın, o da söyledi. Burada belli. 9. aya kadar bir şeyi buldum buldum. Bulamadın mı yaprak kıpırdamıyormuş. Biz de artık o döneme denk geldik diyeceğim. Atakan'la onu da konuştuk. Abi dedi yıkandım mı falan diyor. Artık işi o da aşağı sarmaya <laughs> başladı. Kardeşim yani bir basiretsizlik var. Paçamdan şans akıyor benim. Tam tersi düşünün. Şans derken şanssızlık. Bakalım. Gene bir beklemeye alayım. Bir yudum şey içeyim. Ufaktan da zaten yol alacağım. Polis motorunun sesi bu. Varederolar, BMW'ler var ya. Çok güzel makine bunlar arkadaş. Yani sen 3. vitesteyken adam 1. viteste sana yetişiyor neredeyse yani. O kadar sağlam makine. Güzel de eğitim alıyorlar. Eklemeye alıyorum. Devam edeceğim. Evet, devam ediyorum. Şimdi <clears throat> dediğim yerden <clears throat> bak bunun yanı burası. Osman'ın yeri. Buradaydım. Şimdi eve geçiyorum. <clears throat> Dedim ya biraz beklete beklete bir şeyler paylaşacağım. Ama bu caddeden. Abi benim harbiden var bende bir cenabetlik var. Elime attığım altın ya kömür oluyor ya değer kaybediyor. Al. Burası uzun bir cadde dediğim cadde arkadaşlar. Şu kuyruğa bak. Arkası gelmiyor. Karşıdan da gelen var. Şu aradan ben nasıl sıvışırım? Sıvıştım mı? Sıvıştım. Heh. Şimdi geçmiş bulundum. Dıngır dıngır gideyim. Biraz da apartmanın oraya gidene kadar bir şeyler anlatayım. Sonra da kayıntı yaparım. Dediğim gibi alakasız bir zamanda da bu videoyu paylaşabilirim. Şu an devam. Yalnız bugün soğuk. Ha, üşümüyorsun. Yarım saattir falan işte orada takıldım Çayocağı'nda. Ama etkili.
Ara veriyorum arada. Konuşmuyorum, idare edin. Hem yürü hem konuş. Artık o seviyeyi geçmişim arkadaşlar. Çünkü eski gençliğimiz kalmamış. İlk ben çalışma hayatına girdiğim zaman bir markette depoya almışlardı beni. Sırtıma ilk 50 kiloluk şeker çuvalını, pirinç çuvallarına verdiklerinde olduğum yere böyle küs diye düştüydüm. Ondan sonra 2-2 taşımaya başlamıştım. Nerede o zamanlar? Nerede o zamanlar? Artık götümüzün kılı kadayıf olmuş. Evet, apartmana yaklaştım, girmek üzereyim. Arkadaşlar gene bir beklemeye alacağım. Odadan devam ederim artık. Evet, geldim arkadaşlar. Odamdayım. Bir şeyler hazırlayacağım dediğim gibi. Bakayım bu aktarma işiyle ilgili oradaki kişi beni aradı. Bir de onunla irtibata geçmem lazım. Kaç dakika oldu? Gene yuvarlak hesap bir 10 dakikayı devirmişim. İşte demin sokakta çok çekmedim de şöyle lan çekemedim ha. Biraz işte benim o midem artık yemek ye sinyali veriyor bana. Durum bu arkadaşlar. Geldim. Bakalım. Biraz eskiden olsa şeydi. Eve geldiğim zaman her şey hazır önümdeydi. Ay onu yemem bunu yemem diye burun bükerdim. Şimdi öyle bir lüksün yok. Ne yaparsan onu yersin. Aman karnıma bak. Karnıma söz geçiremiyorum. Bir şeyler yemen lazım diyor. Ah böyle yapınca da. Neyse arkadaşlar, izlemeye devam edin. Takip etmeye devam edin. Bakalım hafta sonuna denk getiririm mi diye böyle bir düşünüyorum. Düşünmüyor da değilim. Denk getirirsem belki İstanbul'a kaçarım anamı görmeye. Denk getirirsem. Çünkü hep aynı firmayla gidiyorum. Ama gene de nereden baksan iki direkt lazım yani. Bir şehirden bir şehire gidiyorsun çünkü. Arkadaşlar görüşeceğiz. Kaptan abiniz hepinizi seviyor. Hoşça kalın.